şöyle başlayayım öncelikle burada olmak çok güzel bunu çok samimi duygularla ifade edeyim yani havaalanına ilk andığım indiğimiz andan itibaren sağ olsun insanların ilgisi desteği bizi çok mutlu etti ama ben de şunu ifade etmek istiyorum yani buranın havasını biraz önce de dedim çok iyi bilenlerdenim yani hem sporcu olarak hem de e, antrenör olarak burada kaldım İnsanların burada futbolla olan ilgisini e, milli duyguları ne kadar yoğun yaşadığını bilenlerdenim onun için. Başlarken şöyle söyleyeyim, ee, yarın e, ümit ediyorum e, bizi desteklemeye gelir tüm Trabzonlular, futbol severler, çevre illerin de ilgisini çok yakından bilenlerdenim. E, şunu samimi duygularla söyleyeyim, e, bu genç arkadaşların buna gerçekten ihtiyacı var. E, siz sormadan da bir değerlendirme yapayım isterseniz, süreçle ilgili bir değerlendirme yapayım. Tabii ilk önce rakibimizle başlayayım. Hırvatistan e, önemli bir futbol ülkesi. Hırvatistan teknik direktörleriyle karşılıklı da oynamıştık yine milli takımda İlk defa karşılaşacağız çok enteresandır aslında futbola bakışımız da herhalde belirli alanlarda birbirine benzer yani formasyonumuz aynı onlar da dört oynuyorlar karşılamalarımız ikinci bölge aynı biz bazı şeyler istedik savunma anlamında birbirine çok benzer şeyler var duran top savunmalarımız aynı ama ne belirleyici olacak sanki yarınki ile ilgili biraz daha çözüm yolları herhalde belirleyici olacak. Biz de bunlarla ilgili çalıştık. 7 gün, bugün 7. gün son antrenmanımızı yapacağız. Duran toplarla bugün bitireceğiz. Bir hazırlık maçı alma şansımız vardı ama biz bunu tercih etmedik. Tek amacımız da şuydu. Tekrar sayıları buralarda fazla olmuyor ve bazı şeyleri oturtabilmek için de tekrar etmeniz gerekiyor. Bu anlamda bu kampta şanslı olduğumuzu düşünüyorum tüm detayları hemen hemen oyunculara verdik. Bu işin tabii bir de biliyorsunuz taktiksel teknik, taktiksel tarafının dışında başka karakteristik özelliklerin de olması gerekiyor. Biz, ben kendi adıma çok iyi biliyorsunuz yapı olarak. Böyle hep vazgeçmeyen, devamlı oyunun içinde olan bir yapıya sahibim ve oyunculara da bunu aşılamaya çalıştık. Tabii alışkanlıklar var. Çok kolay değişmiyor bazı şeyler. Zamanla bazı şeyler oturacak. Ama bir şeyler inşa etmeye çalışıyoruz. Amil takım oyuncu vermek hep amacımız söylüyoruz. Demir Ege amil takımda yer alıyor, bir tane oyuncumuz. Bir yandan da turnuvalarda bulunmak istiyoruz, yarışmak istiyoruz. Bunu da ifade ettik. Bu işin başka bir tarafı da yeni oyuncular dahil etmek istiyoruz. Bugün kampta aramızda 16 yaşında bir arkadaşımız var. İnandık, güvendik, yardımcılarımı yolladım, seyrettiler. Sonrasında ben son kez seyrettim. Bu tarz arkadaşlarımızı da ilerleyen süreçlerde aramıza katacağız. Vallahi netice itibariyle biz iyi hazırlandığımızı düşünüyoruz. Böyle birbirine yakın iki ülkenin müsabakası olacak diye düşünüyorum. Anlar sanki belirleyecek. Destek olursa çok mutlu olacağız başta da söyledim. Ümit ediyorum taraftarlarımız da buraya gelirler, bizi desteklerler. Başta da söylediğim gibi bütün arkadaşlarımızın buna ihtiyacı da var. Mutlaka var mutlaka var. Bunların hepsini düşündük. Ee, bizlerin fikirlerini aldı federasyonumuz. Biz de üç tane şehir e, sunduk. Kararı sonuçta federasyonumuz veriyor. E, yönetim kurulumuz ve başkanımız veriyor. E, mutlaka etkisi var. Biz de bu üç şehri sunarken başlıca kriterlerimizden bir tanesi buydu. En başında da ifade ettim. Yani ben buradaki insanların futbola bakışını çok iyi bilenlerdenim. Onun için de söylüyorum. Umarım bizi yalnız, yalnız yarın yalnız bırakmazlar. Valla aynı şeyi dönüp tekrar diyor gibi olacağım. Kendimi dışarı bırakıyorum inanın. Bu çocukların, bu genç arkadaşların buna ihtiyacı var. Ben tüm Trabzonluları e, tekrar ediyorum bunu. Kendimi dışarıda bırakarak diyorum. Mutlaka e, burada çalıştım, oynadım. İnsanlar ondan dolayı da gelecekler diye tahmin ediyorum ama asıl desteği oyuncularımın ihtiyacı var. Yarın burada olsunlar, bizi desteklesinler. Biz de güzel şeyler başaracağız inşallah. Valla bu şehre geldiğimde mutlu oluyorum ben bunu asla tersini söylemeyeceğim yani burada yaşadığım dostluklarım, arkadaşlıklarım var milli takım çatısı altında, bayrak altında buraya gelmek beni ekstra ekstra mutlu ediyor. Başta söyledim yani mutluyum burada olmaktan dolayı. Oyuncular da kendini iyi hissediyorlar, iyi bir başlangıç hepimiz için iyi olacak onu Ya Benim için iyi geçiyor farklı bir tecrübe ilk yurt dışı tecrübem iyi geçiyor alışıyorum. Benim için daha iyi olacak inşallah. Ya biz kendimize güveniyoruz, inanıyoruz. Rakibimiz de iyi bir takım. Rakibimizin eksikleri üzerine çalıştık ve evet. e buradan yarın galibiyetle ayrılacağız. Hedefin nedir? Ya burada arkadaşlık ortamımız çok iyi. yaklaşık bir 7-8 günler beraberiz burada. Evet. Dediğim gibi arkadaşlık ortamımız çok iyi. Bu kadar. Peki, yarın Trabzon halkını burada bize desteklemeleri için davet ediyoruz. Evet, rakibimiz güçlü bir ekip ve kole olan bir ülke ama biz de iyi bir kadroya sahibiz. Rakibimizin eksik yönlerini güçlü yönlerine çalıştık bu bir haftalık süreçte. İnşallah yarın çok güzel bir performansla bu çalıştığımız pozisyonları iyi değerlendiririz ve 3 puan alırız. Yani Bizde öyle bir şey yok aslında. Abi, kardeş ve hepimiz aynıyız buraya geldiğimiz süreçten itibaren. Evet ben biraz daha büyük oldum artık diğer arkadaşlarıma göre. Ee, ilk geldiğimde 17 yaşındaydım milli takıma. Şu an 21 yaşına geldim. Ama e, takım içinde hiç öyle yeni geldi, eski geldi diye bir kavramımız yok. Bu takım arkadaşlarımız da çok iyi derecede. E, benim de uzun zaman oldu tekrar milli takıma gelmeyeli sakatlık sürecinden kaynaklı. Çok güzel bir arkadaşlık grubumuz var otobüste, otelde, takım içinde. iyi anlaşıyoruz. Yarın da inşallah arkadaşlarımızı sahada gösterebiliriz. Evet, Trabzon halkını destek için yanımızda istiyoruz. U19, Trabzonspor U19 takımına Avrupa'da gösterdiği destekler çok önemliydi Trabzon halkı için, Trabzonspor takımı için. Bizim için de çok önemli gerçekten. Biz de onları yarın yanımızda destekte de görmek istiyoruz.